FuelEx Pas dönüştürücü boya, metal yüzeylerdeki pası işlemek ve dönüştürmek için tasarlanmış bir üründür ve daha fazla korozyonun önlenmesinde değerli bir araç olabilir. FuelEx Rust Converter Paint'in etkili bir şekilde nasıl kullanılacağına ilişkin adım adım kılavuz. birinci. Yüzey hazırlığı. Paslı metal yüzeyi hazırlayarak başlayın. Tel fırça, zımpara kağıdı veya uygun aletler kullanarak gevşek pas, kir, yağ ve diğer kirletici maddeleri temizleyin. Bu adım pas dönüştürücü boyanın daha iyi yapışmasını sağlar. İkinci. Güvenlik önlemleri. Uygulamaya başlamadan önce kendinizi kimyasal maddelerden ve dumanlardan korumak için eldiven, koruyucu gözlük ve maske gibi uygun koruyucu ekipmanı kullandığınızdan emin olun. Üçüncü. Uygulama. FuelEx pas dönüştürücü boyasını doğrudan paslı bölgelere uygulayın. Boya, pasla reaksiyona girerek onu stabil bir bileşiğe dönüştüren kimyasallar içerir. Tercihinize ve özel uygulama gereksinimlerine bağlı olarak ürünün sıvı, aerosol veya fırçayla uygulanan çeşitli formları arasından seçim yapabilirsiniz. İstenilen sonuçları elde etmek için üreticinin kat kalınlığı ve sayısı ile ilgili tavsiyelerine uyun. Dördüncü. Dönüşüm. FuelEx pas dönüştürücü boyasının tamamen kurumasını bekleyin. Kurudukça pasla kimyasal reaksiyon oluşturarak siyah veya koyu renkli koruyucu bir tabaka oluşturur. Bu katman bir bariyer görevi görerek pası sızdırmaz hale getirir ve daha fazla oksidasyonu önler. Ayrıca ihtiyaç duyulması halinde ilave kaplamalar için uygun bir yüzey sağlar. Beşinci. Son kat kaplama, opsiyonel. Pas dönüştürücü boya sertleştikten sonra, daha fazla koruma ve estetik için son kat uygulamayı seçebilirsiniz. Normal boya veya koruyucu kaplama uygulanabilir. Son kat, işlenen yüzeyin görünümünü ve dayanıklılığını artırmaya yardımcı olarak neme, U V ışınlarına ve çevresel faktörlere karşı ek koruma sağlar. Altıncı. Uzun süreli bakım. FuelEx pas dönüştürücü boyası pası durdurmada etkili olsa da pasın temel nedenlerini ele almak ve uzun vadeli korozyon önleme tedbirlerini dikkate almak önemlidir. Düzenli bakım, uygun depolama ve dayanıklı koruyucu kaplamaların uygulanması, metal nesnelerin veya yapıların ömrünü uzatabilir. Yedinci. Üreticinin talimatlarını takip edin. Daima üreticinin ürün etiketinde veya ambalajında belirtilen talimatlarına uyun. Buna güvenlik önlemleri, önerilen uygulama teknikleri ve kullandığınız belirli ürüne yönelik özel talimatlar dahildir. FuelEx pas dönüştürücü boya, özellikle deniz ortamlarında ve metalin paslanmaya neden olan faktörlere maruz kaldığı diğer durumlarda bakım cephanenizde değerli bir araç olabilir.
Düzgün uygulandığında daha fazla korozyonun önlenmesine ve metal yüzeylerin ömrünün uzatılmasına yardımcı olabilir.